Emekliye beş bin liralık bir ikramiye veriliyor. Tek seferlik. Ne düşünüyorsunuz efendim bu konuda?
Evet. Vallahi kardeşim bütün emeklere verilmesi lazımdı. Bu bir. İkincisi bu kurtarmaz bu ekonomide filan.
Çalışan emekliye yok beş bin lira.
İşte herkese vermesi lazımdı diyorum.
Evet.
Yani bu bilmiyorum ama adaletsiz bir dağıtım yani.
Peki efendim ne yapacaksınız beş bin liraya?
beş bin lirayla Allah izin verirse eve iki sefer gidip geleceğiz. Başka bir şey yok. <laughs>
Pek bir şey yapılmıyor mu efendim beş bin lira?
Yok.
Ee, peki efendim e, son seçimde kime oy verdiniz?
Son seçimde AK Parti'ye oy verdim. Allah izin verirse bu seçimde yok kardeşim böyle bir şey.
Pişman mısınız efendim?
Ben yirmi senedir onlara oy veriyorum ama bu sefer kendini kurtarınca bu seçimde milletvekilliği seçimini kazanınca herkese dirsek çıkarttı abi. Artık kabul etmiyoruz biz o adamı
Biliyorsunuz.
diyoruz.
Peki efendim siz?
Aynı fikirdeyim.
Peki beş bin lira emekli maaşı yetecek mi efendim?
Yetmez ya, yeter mi?
Ee, ikramiye.
Yetmez kardeşim ya. on milyar lira ev kirası veriliyor ya. Hayat pahalı ya. Bir gün bir markete geldim. Dün ben pazara gittim, yedi yüz lirayla çantayı dolduramadım, bir şey almadım. Bir de hanımla münakaşa ettik. Benim istediklerimi almadın dedi. Heh.
Hepsinin tuzu kuru hemşerim. Hepsinin tuzu kuru.
Ya.
Bugün yevmül kıyamet gününde iki elim hepsinin yakasında Allah izin verirse. İnşallah.
Yani olmaz, o emeklileri çok şey yaptı.
İnşallah.
Üzdü yani, üzdü. Bir, çok üzüldü.
Emekliler üzüldü mü efendim?
Hem nasıl üzüldü biliyor musun? Yazık, günah ya.
Zam yapılmadı onlar.
Tabii ya, tabii ya. Yedi buçuk lirayla geçinilir mi kardeşim ya?
Yerel seçimler öncesi zam yaparsa ne olur abi?
Hiçbir değişiklik yok abi. Gitsin bu hükümet.
Olmaz abi.
Tamam bitti.
Bitti galiba.
Çünkü hani genelde öyle oluyor
O zaman
Yok,
çünkü zam...
bizde emekli ne diyecek?
yok.
Bu seçim yatırımı diyecek.
Yok abi gitsinler artık ya, yoruldular bunlar, gitsinler abi.
Heh. Yok abi.
Bir değişiklik olsun gayrı.
Hah. Su gelmiş bana ya. Su yüz elli liraya geçmezdi, üç yüz seksen lira su gelmiş ya. Geçen ay yüz elli lira ödedim, bu ay üç yüz seksen lira. Bu ne ya? Bir denetim yok, şey yok.
Evet.
Allah hakkımızdan hayırlısını versin.
Amin inşallah. Sağ olun efendim. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.